Bu ne oğlum, bilgisayar çökecek.
Ee, <laughs>
Anlık şarjdan çıkarmayı denedim de laptopu. Evet aç.
Bir dakika. Bir dakika. Şu anda yayındayım da dur bir şey yapıyorum. Tamam. Kevin B S V V gelmiş. Hoş geldin. Barış yayındayım, yayındayım.
Biliyorum. Yayına mesaj attım.
<laughs> Sen iki dakikadır yayını açmaya mı çalışıyordun?
Aynen. Aga tekte biri izlemeye geldi ya. Helal olsun.
Ünlü olmuşum.
Helal olsun.
Anne ünlüyü. Ne? Ya helpless verdi ya. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyor? Ne vuruyor?
Adamlar ne diye soracak? V I P desene oğlum.
Vur artık.
Yani chat bomboş ama olsun.
Oo, ne haber şehit? <laughs>
Onu da tutturamadım onu.